Hay Allah senden razı olsun kuzum ya, beni hapislerde bırakmadın. Ne demek teyzeciğim, öyle şey mi olur? İki tane ekmek aldın diye hapse mi atacağız seni? Oy benim gönlü temiz kuzum, merak etme bir daha böyle şeyler yapmayacağım. Evet teyze, biz de zor durumda bırakıyorsan bir daha yapma. Ben her seferinde senin evine yemek getiririm, tamam mı? Oy canım kuzum, sağ ol kuzum, sağ ol. Hadi bakalım teyzeciğim, iyi günler sana, dikkat et yolda.
Kerem komiser, Kerem komiser, Kerem komiser, çok kötü bir şey oldu. Suçlulardan biri kaçmış.
Ne, kaçmış mı? Nasıl kaçar oğlum? Nasıl kaçar? Allah Allah, bu kadın hapiste değil miydi?
Kerem komiser bilmiyorum ya, vallahi billahi kaçmış yani.
Ulan oğlum bu kadın ne? Ajan mı? Ninja mı? O demir parmaklıkların arasından nasıl çıkıp da gidiyor?
Vallahi bilmiyorum da kesin biri yardım etti yani ya, yardım etti.
Çabuk bana o yardım edeni bulun. Çabuk, anladınız mı? Kimse benden emirsiz hiçbir şey yapamaz. Kim lan bu hadsiz? Kim bu?
Kerem ne oluyor aşkım ya? Ne bu bağırış çağırış? Niye bağırıyorsun? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Daha ne olacak hayatım ya? Daha ne olacak? Allah'ım ya Rabbim ya. O hapse attığımız yaşlı nene vardı yani, hırsızlık yapan. Onu biri serbest bırakmış ya, hem de bana sormadan.
Evet Aslı abla, büyük ihtimal biri yani yardım etti.
Kim yapar bunu ya? Kim yapar? Kimse benden izinsiz hareket edemez burada, anladınız mı? Burası Dingo'nun ahırı değil. Kim o?
Kerem aşkım, o teyzeyi ben bıraktım.
Ne? Sen mi bıraktın? Nasıl yaparsın böyle bir şey ya Aslı polis? İyi misin sen? Sen bana sormadan nasıl kafana göre hareket edersin?
Ama aşkım yani şey.
Ben en iyisi gideyim, burası karışacak Kerem komiser.
Tamam Nazmi, söyle bakalım Aslı, ne yapar, nasıl yaparsın bunu, nasıl yaparsın?
Ya aşkım teyze sadece iki tane ekmek çalmıştı ya. Ne olacak yani, bıraktım, yazık.
Ben senin kocanım diye istediğin her şeyi yapabilmek zorunda değilsin, anladın mı? Yapamazsın. Buranın da bir kuralları var Aslı.
Aşkım ne olacak ya, altı üstü iki tane ekmek yani. Yaşlı teyzeyi burada tutmaya değmez.
Sen bir karar veriyorsun buna. Bugün defol git, çabuk eve git, anladın mı? Seni burada görmek istemiyorum. Artık bir sürede izne ayrılıyorsun. Yürü.
Benimle bu şekilde konuşamazsın, anladın mı? Allah Allah, kölen değilim ben senin. <laughs>
Defol diyorum sana, defol.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Kerem'e ne oluyor böyle ya? Nasıl konuşuyor benimle? Kimse benimle bu şekilde konuşamaz. Kölesi miyim ben onun ya? Allah Allah, gelmiş bana bağırıyor ya. Olamaz ya. <laughs>
Benim adım Kazım, ben bir canavarım. He, ne oluyor lan orada? Benim aşkım Aslı ağlıyor, olamaz. Aslı, bir şey mi oldu, bir şey mi oldu?
<laughs> Ne Kazım, Ne oldu ya? Niye geldin? Ne istiyorsun?
Aslı, biri sana bir şey mi yaptı he? Aslı'ya kim bulaştı ula?
Of ya, seninle uğraşamam şu anda.
Aslı, biri bir şey yaptıysa söyle, onun kafasını şu balyozla patlatayım. Kim ağlattı seni, kim?
Of ya Kazım ya, çok üzüyorlar beni ya, çok üzüyorlar.
Vay, kim üzüyor seni oğlum? Söyle hemen kafasını patlatayım, patlatayım mı?
Hayır ya, kimsenin kafasını patlatma. Allah Allah, Kerem üzüyor beni, kim üzecek başka? Bana çok bağırdı, kızdı, kovdu beni.
Ne, sana bağırdı mı, kızdı mı, kovdu mu? Ulan onu benim elime bir verseniz pat pat döverim onu.
Peki Kazım, ben seninle evli olsam sen bana hiç bağırır mıydın, kızar mıydın, kovar mıydın beni?
Vay, o da ne demek, ben senin kapında köle olurdum Aslı, köle. Halın olayım, çiğne beni yav çiğne. Sen ne dersen onu yapardım ben.
Gerçekten mi ya, gerçekten mi? Yalan söylemiyorsun değil mi? Beni bu kadar seviyor musun?
Seni dünyalar kadar seviyorum. Aşkım olsam var ya bir kere bile bağırmam sana. O yüzden benimle evlenir misin?
Ay şey, hayır ya, hayır, saçmalama, Kerem'le evliyim ben. Sadece altı üstü bir kavga yani, o kadar. Ayrılacak değilim ondan.
Ama sen burada ağlıyordun. Sana çok kızdın. Neden onunla oluyorsun?
Karı koca arasında olur böyle şeyler. Karışma sen, hadi git ya, etrafımda dolaşma, istemiyorum seni.
Peki Aslı, özür dilerim. Bir daha rahatsız etmeyeceğim seni. Kazım gidiyor.
Aslında çok iyi biri ama o bir canavar yani. Hayatta olmaz ya. Salak salak konuşma ya Aslı. Allah Allah, neler düşünüyorsun? Neyse ya, bugün çok şeyler yaşadım. Kendime noodle yapmıştım, onu yiyeyim bari.
Ulan çok acıktım ya. İnşallah Aslı yemek yapmışlar. Yoksa var ya çok kötü olur yani. Zaten bugün çok büyük bir saçmalık yaptın. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle gideyim bir güzel yemeğimi yiyeyim. Aslı ben geldim Aslı. Yemek yaptım mı ya? Kurt gibi açım kurt gibi. Ne oluyor ya burada, ne oluyor?
Hayır Kerem ya, ben sadece kendime göre yemek yapmıştım. Onu da noodle yaptım zaten.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ne noodle'ı lan, ne yemek yapmadım. Ulan saat kaç? Haberin var mı senin ha? Kaç saattir buradasın sen? Niye yemek yapmıyorsun?
Kerem niye bağırıyorsun ya? Korkuyorum artık ya, bağırma bana.
Bağırırım lan bağırırım. Ulan oğlum eşek misin lan sen ha? Eşek misin? Niye yemek yapmıyorsun lan? Açım lan burada açım. Kocanım lan ben senin kocan.
Kocamsın diye yemek yapmak zorunda mıyım ya? Allah'ım yarabbim, dayanamıyorum ben artık, boşanıyorum senden.
Ne? Boşanıyor musun? Ulan oğlum senin kemiklerini kırarım lan kemiklerini, anladın mı? Gel lan buraya gel. Seni dövmedik ondan böyle oldun sen.
Kerem saçmalama, beni mi döveceksin? Ne yapıyorsun sen ya, kendine gel.
Ulan gerekirse kafanı bile kırarım. Şu kapıları kilitleyeyim de bir daha evden çıkmak yok sana. Şurayı da hemen kilitleyeyim. Bundan sonra var ya göreceksin sen gününü, göreceksin.
Kerem saçmalama, ne yapıyorsun sen? Beni buraya hapis mi edeceksin Ya saçmalama.
Aynen öyle, hapsediyorum seni. Madem sen kendi kafana göre ceza alan kadını çıkarırsın, ben de onun yerine seni burada hapis tutarım, anladın mı? Dışarıya çıkmak yok dedim sana.
Allah'ım yarabbim, tanıyamıyorum artık Kerem'i ya. Kim bu böyle?
Neyse tamam, sakinim ben artık, yukarıya çıkıyorum yatmaya. Sakın böyle bir işler çevirme arkamdan.
Sen öyle san, beni burada rehin tutamazsın. Hemen Kazım'ı aramalıyım, Kazım'ı. Hadi ya aç şu telefonu, kurtar beni ya kurtar. Senin değerini bilememişim ben.
Vay oğlum bu ne nedir? Telefonum çalıyor. Kim arıyor beni? Alo, kimsin?
He, alo Kazım, benim ben Aslı aşkım. Ne olur beni gel kurtar ya. Kerem beni evde hapsetti bildiğin. Kurtar beni lütfen.
Vay Kerem seni evde hapis mi etti? Ulan Kerem senin kafanı koparacağım oğlum. Geliyorum Aslı aşkım, beni bekle, bekle beni.
Hadi Kazım çabuk gel aşkım, kurtar beni lütfen. Kurtar bu canavardan.
Lan ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Ulan ne yapıyorsun lan sen? Telefonla mı? Kimi arıyorsun lan? Kimi?
Ay Kerem aşkım dur, şeyi açıklayabilirim. Kimseyi aramadım ya, kimseyi aramadım.
Ulan yoksa düşündüğüm şeyi mi yaptın lan? Allah sana, al, hak ettin bunu.
Aa, ne yapıyorsun Kerem ya? Çok canım yanıyor. Kazım neredesin? Kurtar beni.
Ne Kazım mı? Ne Kazım'ı lan? Kazım mı çağırdın? Ulan o hayvan var ya, şimdi çok fena gelir buraya ya. Olamaz ya, olamaz.
Geliyorum aşkım. Ulan ne oluyor lan burada? Ne oluyor? He? Aslı. Ulan Kerem ne yaptın lan Aslı'ya? Dövdün mü onu?
Allah bismillah, bu ne oğlum, canavar geldi. Ya Kazım hayır ya, hayır, bak yanlış anladın. Her şeyi konuşarak çözebiliriz, bak sakin ol, sakin.
Ulan onu buraya hapsettin, sonra da dövdün he. Ağzını burnunu kıracağım, senin kafanı koparacağım Kerem.
Kazım dövdü beni. Çok canım yanıyor. Çok canım yanıyor.
Ya Kazım hayır ya, yalan söylüyor, ayağa takılıp düştü, yoksa ben bir şey yapmadım.
Öyle mi? Göreceksin bakalım, ben senin kafanı koparacağım ama gel buraya.
Olamaz ya, olamaz, galiba sonum geldi. Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım? <laughs>
Seni yerin 7 kat dibine gömeceğim ve Aslı'yla evleneceğiz, değil mi aşkım?
Evet aşkım ama intikamımı al. Ne olur ya, ne olur.
Aşkım merak etme, bunu şimdi ellerime aldım, kafasını patlatacağım.
Ne olur ya, ne olur yapmayın ya, ne isterseniz kabul edeceğim ya, ne olur ya, bir daha hayatınıza asla karışmayacağım, söz veriyorum.
Bundan sonra Aslı'yı rahatsız etmeyeceksin, biz de onunla evleneceğiz, tamam mı?
Ne? Hayır ya, ama Aslı benim karım, onunla evlenemezsin, hayır.
O zaman bu elimde gördüğüm balyozu şimdi kafanın tam üstüne patlatacağım.
Of ya of, tamam ya, tamam, kabul ediyorum ya, kabul ediyorum. Allah'ım ya Rabbim, yeter ki beni öldürme, gözünü seveyim.
Ay Kazım aşkım tamam ya, bırak şunu. Ne hali varsa görsün, defolsun gitsin ya. Biz de hemen evlenelim bir an önce.
Doğru söylüyorsun aşkım. Ulan Kerem defol git lan şimdi sinek gibi.
Ulan ya Allah'ım yarabbim, adam ne biçim savurduysa belim tutuldu ya. Evleniyorlar şimdi ya, evlenmeye gittiler. Böyle şey mi olur ya, böyle şey mi olur, o benim karım ya. <laughs>
Ay hadi aşkım ya, iyi oldu bundan kurtuldum. Gerçek aşkı buldum sayende. Gidip evlenelim hemen.
İçin geldiniz ha, öyle mi? Ne mutlu gün ya bugün, ne güzel bir gün.
Ay çok heyecanlıyım Kerem komiser ya. Yeniden evleneceğim hem de sevdiğim adamla.
Ben de çok heyecanlıyım. Yıllardır bu anı bekliyorum ya. İşte bu ya, işte bu.
O zaman nikah merasimine başlayalım.
Evet evet, başla hemen, ben karımla evlenmek istiyorum.
Evet, o zaman sakin olun bakalım. Soruyorum şimdi. Aslı polis, sen bu Kazım adlı canavarı eşliğe kabul ediyor musun?
Ay evet ya, evet kabul ediyorum. Sonsuza kadar kabul ediyorum.
Evet, o zaman şimdi Kazım Bey'e soralım. Kazım Bey, siz bu Aslı polisi iyilikte, kötülükte, sağlıkta eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet kabul ediyorum, ömrümün sonuna kadar evet, o benim namusum artık.
Siz de şahitlik ediyor musunuz Barbie Hanım?
Ay şu sopasını bir çekse edeceğim de. Evet ediyorum, ben de şahidim.
O zaman ben de belediye başkanı olarak kendime verdiğim yetkiden dolayı sizi karı koca ilan ediyorum.